Evet arkadaşlar, sevkiyat zamanı başladı. En iyi, en kaliteli şekilde sevkiyatlarımızı yapalım abiler. Arkadaşlar, dostlar, biz bu videoyu bundan sonra her sevkiyatımızda yapacağız ki insanlar görsün abi. En kaliteli şekilde mezatlar, mezatlarımızı yaptığımız gibi de en kaliteli şekilde sevkiyatlarımızı yapıp en basit örnek bir tane güzel kuşumuzu alalım. Bunu biz bir hediye etmiştik. Şu güzelim yavrumuzu Karabük'e hediye etmiştim abiler. Şöyle rahat rahat geniş geniş gitsin. Geniş geniş gitsin. Bunu da güzel kolileyelim. Kaşesine kart vizitimizi basalım. Hep beraber aha, gözünüzün önünde şöyle bir yapalım abi. Verilen emek, verilen hani derler ya, ben bu işin sonunu getirdim arkadaşlar. Şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Maddiyattan yana çok para harcadım. Sıfır kolye yaptım. Ama şunu bilirim. Kutularımı alan bütün müşterilerimin hepsi abi pürüzsüz bir şekilde, çok temiz bir şekilde sevkiyat yaptığımı bir dünya insan söylüyor. Şükür. Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun abi. Sevkiyatlarımızı yaptıktan sonra kaşemizi de bastık. Kart vizitlerimizi de koyduk. Abiler, abimizin ismini, soy ismini yazarak şu şekilde kolimizi gönderiyoruz. Abi bak gerçekten söylüyorum. Ee, bu yeni açacağımız yer çok çok profesyonel olacak. Orada çekimler de olacak. Yani gerçekten söylüyorum, bu sevkiyatın ve kuşçuluğunun nereye kadar, ileriye kadar gittiğinin sonunu getirdim. Yani yapılan düzenleme böyle olması lazım. Sıfır gazete, sıfır koli, kendi kaşen, kendi kolin ve kart vizitin. Bunlar olmadığı sürece gerçekten hiçbir şeye yaramıyor. Çünkü kimin ne gönderdiğini bilemiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? İsmim, soy ismim burada yazılı, yurt dışı ve Türkiye sevkiyatlarım, telefon numaram, YouTube adresim, Facebook adresim. Bir Instagram hesabımızı koymadık araya. Onu da yeni bir etikette yaparız.
Abiler hayırlı olsun. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı zannetmeyin hepsi bu kutuya gidecek. Hayır. İki tanesi farklı, iki tanesi farklı. Daha koliler yapacağım çünkü. E, şimdi biz bir tanesini yapalım dedik. Abi videoyu beğenmeyi lütfen bak izlemeyi kesinlikle unutmayın. Allah'a emanetsiniz abiler. Bak ortada bir emek var, alın teri var. Abi şükür kazanıyorsam mut, ne mutlu bana. Ama karşımdaki müşteriyi de kırmayayım. Onlar da bizi kırmasın, hiç incitmesin. Allah var yukarıda. Akşam bile kuş alan abilerim, Tiko hesabıma yatıran adamlar. Yani Allah bizi bu insanlardan, hani derler ya, bizi kötü insanlarla karşılaştırmasın abi. Yapılan emek ortada. Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten şu sistemi benim üstüme yapan bir tane adam yok. Hepsininkini izleyin, görün, tartın, biçin. Ondan sonra konuşalım abi. Ama ben bu işi gerçekten son noktaya kadar taşıyacağım. Yani bunun sonunu göstereceğim. Yeni açılan mekanımda o zaman hepiniz davetlisiniz abi. Cümleten hayırlı günler.